Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün V yakalı bir süeter kesip dikeceğim, düşük kollu. Ve şöyle ince hafif triko bir kumaşım var. Bu kumaşı önce ikiye sonra dörde katladım. Kumaş katları bana bakıyor bu tarafta, açık kenarlarda bu tarafta arkadaşlar. Evet, şimdi süeterimizi kesmeye başlayalım. Her zamanki gibi şu üstten bakın eğrilikleri hemen düzeltiyoruz. Şöyle düz bir çizgi çekiyorum. Ölçülerimizi yerleştirerek başlıyoruz. Ben daha önceden ölçülerimi ayarladım ve şu şekilde 9 santim ensemi yapıyorum. Şöyle omzumuz biraz düşük olsun. Şöyle ne kadar yapalım? 13 santimde omuz yapalım. 3 santim omuz düşüklüğünü iniyorum. Buradan 3 santim ense düşüklüğümü iniyorum. Ve süveterimin boyunu şöyle omuz başından tutuyorum. 70 santim yapıyorum. 70 santimden işaretliyorum. Ve omuz başından mezromu hiç kaldırmadan 44 santim arka ve ön uzunluğumuzu çiziyoruz. Yine kalça düşüklüğüm 20 santimi veriyorum buradan. Şuradan kalça hattını çiziyorum. Şimdi hemen 44 santim arka ve ön uzunluğumu çiziyorum. Burası bel yerimiz arkadaşlar. Kalça düşüklüğümüzü çiziyoruz. Şu şekilde boyumuzu da böyle süeterimin boyunu uzatıyorum. Şimdi 4 kat arka ve önü birlikte kesiyoruz. Öncelikle arka yapacağız. Daha sonra ön için değişiklikleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan kol evimi şöyle 22 santimden çiziyorum. Burayı da hemen çizelim. Evet. Göğüs ölçüsünü 4'e böldüm. Ve benim göğüs ölçüm, yapacağım, kullanacağım ölçü 28 santim. Belde hafif bir girinti olsun istiyorum, bel oyuntusu. 26 santim bel için işaretliyorum. Kalçam ise 30 santim.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen belimizi çiziyoruz. Riga cetvelini çeviriyorum. Kalça hattını çiziyorum. Şöyle bitmiş boyumuza kadar da düzenleyelim. Şu şekilde çizdik. Çizgilerimiz net gözüksün diye çizgi taşı kullanıyorum. Evet. Kol evimizi de şöyle pratik olarak çizelim. Hafif düşük olacak. Omzumu da çiziyorum. Ve kesebiliriz. Şimdi enseyi birazcık düz geleceğim. Biraz düz geldikten sonra kavisini vererek pratik bir şekilde 4 katı birden kesiyorum. Omzuma da 1 santim dikiş payı veriyorum. Kol evine de 1 santim dikiş payıyla kesiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süveterimiz kesildi. Şimdi tek katını ayıracağım. Arka olarak alıyorum. Ve önde yapmam gereken değişiklikleri yapacağım. Hiç bilmeyen arkadaşlarım bile bu şekilde kendilerine dikebilirler arkadaşlar. Kendi ölçülerini alarak kalça hattı, göğüs hattı bu şekilde yapabilirler. Ben süveterimi V yaka yapacağım. Onun içinde bir şöyle 20 santim V yaka açıklığı olacak. 20 santimden işaretimi alıyorum. Ve riga cetvelimle şöyle güzel tatlı bir kavis vererek V yakamı kesiyorum. Gördüğünüz gibi yakamızı kestik. Omuzda yapmam gereken düşüklüğü yapıyorum. Videolarda hep soruyorsunuz arkadaşlar, ön omuzda düşüklük olması gerekiyor diye. Bakın ben sonradan yapıyorum. Omuz başından sıfır girerek Önde toplanma yapmaması için, yığılma yapmaması için oyuntumuzu da düzeltiyoruz. Ve süeterimiz kesildi arkadaşlar. Ben şimdi bu süeterimin kol evlerini ve yakasını ribanayla temizleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ona uygun bir gri ribanam var. Bu ribanadan yapacağım arkadaşlar. Şimdi ribanamızı keselim. Yaka kalınlığımızı ne kadar arzu ederseniz. Mesela ben şöyle 5 santimden keseceğim. Şimdi 5 santimden burayı keseceğim. İkiye katlayacağım. Siz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Şöyle şurayı yeniden çizelim. Evet. Burayı sabunla da çizebiliriz. Sabun belli edecektir. Şimdi şöyle bir tane daha çizeceğim. Çünkü kol ve yaka olacağı için anca yetecektir. Hemen bandımı kesiyorum. Şimdi ben makinamı hazırlıyorum. Makinede dikimine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinamızı hazırladık ve süeterimizi dikmeye başlayacağız. Şimdi öncelikle düz yüzünü arka bedenime alıyorum. Düz yüzünü seriyorum. Daha sonra ön bedenimin düz yüzüyle bunu öpüştürerek tek omzunu dikiyorum arkadaşlar. Bakın. Tek omzunu dikmeyle başlıyorum. Şimdi tek omzunu diktiğimiz süeterimizin yakasını böyle omzu açıkken takmayı tercih ettim ben. Omzu kapalıyken de takabiliriz ama ben bu sefer bu şekilde dikeceğim. Yakamızı, ribanamızı ikiye katlıyoruz ve şu şekilde şuradan Hafifçe giriyorum, dikiyorum. Ribanamı çekiyorum ve bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Bakın ribanamı iki kat yapıp hafiften çekiyorum. Bedenimi normal tutuyorum ve yakanın ortasına kadar bu şekilde geliyorum. Bakın tam ortaya kadar geliyorum. İğneler içindeyken dönüyorum. Ribanamı tutuyorum. Hafiften çekiyoruz ribanayı. Bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Tekrar omuza geldik ve arka yakamızı yerleştireceğiz. Şu şekilde hafif çekiyorum. Yakamızı bitirdik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yakamız bu şekilde oldu. Şimdi hemen bunu şöyle çeviriyorum ve ikinci omzumu dikmek için bakın ribanaları üst üste getiriyorum. Şu şekilde ikinci omzumuzu dikeceğiz. Tutuyorum omuzları. Burada bir kıstırma yapıyorum overlock'ta. Overlock ipini geriye çekerek daha önceki videolarımda da göstermiştim. Evet arkadaşlar, ikinci omzumuzu da pratik bir şekilde diktik. Şimdi kollarımı yine ribanayla temizleyeceğim ben. Bedenimi şöyle tutuyorum. Ribanamı tekrar ikiye katlıyorum ve kolumuzu bu şekilde ribanayla temizliyoruz. Hem de biraz havalı olsun istedim ribanayla.
Evet arkadaşlar, şimdi burayı, kol evimizi temizledik. Diğer kol evine geçiyorum. Orayı da aynı şekilde temizliyorum ribanayla. Ribanamı ikiye katlıyorum. Ribananın da tersi düzü var arkadaşlar. Bakın burası tersi, burası düz. Ona dikkat ederek dikiyoruz. Bendeki ribana ince ve yumuşak bir ribana. Ribanaları alırken yumuşak olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ribanaların sert olanı güzel olmuyor. Yani hafif ince ve yumuşak olması gerekiyor. Bazı ribanalar çok sert oluyor ve kullanışlı olmuyor. Evet. Bu kol evimizi de bu şekilde temizledik. Ve şimdi yanları kapatacağız. Bakın. Şimdi şuradan tutuyorum. Yine kıstırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Kıstırma overlock dikişin temiz olmasını sağlıyor. İğneler yukarıdayken bunu yerleştiriyoruz. İğneler aşağıdayken 1-2 adım gittikten sonra overlock'un ipini şu şekilde çekerek buradan öne alıp bu şekilde devam ediyoruz. Yanımızı kapattık. Diğer yanımıza geçiyoruz. Aynı şekilde yine kol altından başlıyorum kıstırma yaparak. İğnelerimin yukarıda olmasına dikkat ediyorum. Ve overlock ipini çekerek, sündürerek öne doğru alıyoruz. Evet arkadaşlar, süeterimiz bitti. Tek altını katlayacağım. Ve yakamız V yaka olduğu için şuradan bir V dikeceğiz içeriden şu şekilde. Burayı kapatacağız. Süeterimizin bitmiş halini sizlerle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, süveterimizin bitmiş hali gördüğünüz gibi ne kadar şık oldu. Siz de bu şekilde ribana kullanarak istediğiniz gibi süveter, hırka, kazak dikebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit ve pratik bir şekilde kestik ve diktik arkadaşlar. Bu kırmızı çizgiler size daha iyi gözükmesi için kullandığım çizgi taşının izleri arkadaşlar. Islak bezle silindiği zaman ya da yıkandığı zaman çıkıyor zaten. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.